Her yeni güne büyük bir azim ve gönüllülükle başlar Vefa Destek. Yapılacak çok iş, ulaşılacak nice gönüller vardır akıllarında. altmış beş yaş üstü veya kronik rahatsızlığı bulunan insanlarımıza yardımda bulunan Vefa Destek ekibi, Selçuklu için yedi bölge ve yetmiş iki mahallede durmaksızın hizmetinizde. Murat amcanın emekli aylığını kapısına kadar götüren, yeni doğan bir bebek için eczane eczane dolaşan, acil gıda ihtiyacı olan Emine teyzenin alışverişini yapan gönlü güzel insanlar.
Geç kaldınız ya. Kızarlar mı?
Biz geç kalmadık, sana geldik biz. Sana gönderdi bize belediye başkanı. Kızmaz, merak etme kimse.
Yerden yağsın yerden topla. Allah. Varınla mutlu olun hepiniz. Hepiniz ümmeti Müslüman.
Biz, hepimiz bize yeteriz. Biz kimiz? Uzaktaki çocuğunuz, belki karşı komşunuz, bir telefon uzağınızdaki dostunuz. Biz kimiz? Sesinize ses veren, geceden gündüze, gündüzden geceye el vereniz. Biz size vefayız. Siz bize dua.